Selamlar arkadaşlar. SonDüdük doksan artı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Spor Toto'da otuz dördüncü haftanın bülteni yayınlandı. E, zamlı haftaya girdik. Bu haftadan itibaren minimum kupon bedeli on T L olacak. En az bir çifte şans kullandığımızda yirmi T L ile kuponlarımız başlamış olacak. Biz de bu doğrultuda yine tahminlerimizi yapacağız ve sizler için paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi sevgili hocamız Meriç Volkan Kılınççı da bizlerle birlikte olacak ve tahminlerini bizlerle paylaşacak. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, geçen haftanın Spor Toto videosunda sizlere bir sürprizimiz vardı. Bunu belirtmiştik. Milli takımımızın Macaristan'la oynayacağı maçta, e, deplasmandaki maçta gol atacak milli futbolcumuzu bilen arkadaşlarımızın arasından yapacağımız çekilişle bir kişiye forma, milli takımın formasını vereceğimizi sözünü vermiştik. E, sevgili hocamız Meriç Volkan çekilişini yaptı. Sonucu şimdi bizlerle paylaşacak. Ben de bilmiyorum kim kazandı. Ben de merak içerisindeyim. E, çekilişin sonucunu senden alalım hocam. Eklemek istediğin cümleler varsa onları da, duygularını bizimle paylaş. Ardından da tahminlerimize geçelim.
Katılan abonelerimize öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yüksek seviyede ilgi gösterdiniz. Ee, geçen haftanın videosu da bizim şu ana kadarki kanalımızda en çok izlenen, en çok görüntülenen video oldu. yedi bin görüntülenmeyi geçti. Çok teşekkür ediyoruz. Sonrasında ilk maçlar oynadıktan sonra rövanş maçlarıyla alakalı bir video daha koyduk. O da üç bini geçti. Yani toplamda otuz üçüncü hafta Spor Toto videolarımız on bin izlenmeyi geçti. Bu sizlerin sayesinde çok çok teşekkür ediyoruz. Ve üç gol attık Macaristan deplasmanında. Aslında bizim tahminlerimiz farklı yöndeydi ama Türk milli takımımızla gurur duyuyoruz. Uluslar A Ligi'ne kaldık ve üç farklı futbolcu gol, at-, gol attı. Bu üç farklı futbolcuyu do-, doğru tahmin eden yirmi beş kişi vardı. Bu yirmi beş kişi arasından bir çekiliş yaptık. Ben açıklamayayım. Çekilişin sonucunu sizlerle paylaşayım. Çekilişi çekerken bir ekran görüntüsü aldım. Ee, ekran kaydı aldım. Bu ekran kaydını şimdi izleyin. Devamında biz onunla alakalı konuşalım. Evet, sizin de gördüğünüz gibi Mustafa Karan şanslı izleyicimiz. Mustafa Karan bizden A milli takım formasını kazandı. Yaptığı yorumda Hakan Çalhanoğlu'nun gol atacağını ve hatta penaltıdan atacağını tahmin etmişti. O da ilginç olmuş. Çekilişte kendisi çıktı. Mustafa Karan'dan bize e-mail adresimizden ya da Instagram hesabı üzerinden ulaşmasını talep ediyoruz. Adres bilgilerini verdikten sonra en kısa sürede formasını adresine göndereceğiz. Bu tarz yarışmalar, bu tarz çekilişler ilerleyen haftalarda da yapacağız arkadaşlar. Takipte kalmaya devam edin diyorum ve sözü Savaş'a bırakıyorum.
Peki hocam, ben de kendisini tebrik ediyorum. E, o yorumunu ben de hatırlıyorum. Penaltıdan atacağına kadar bildi. Gerçekten e, insanüstü bir <laughs> tahmin diyelim artık. Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Bundan sonra da elimizden geldiğince böyle ödüllü e, çekilişlerimiz olacak arkadaşlar. Sizleri kanalımızı takip etmeye, videolarımızı izlemeye ve beğenmeye davet ediyorum. Ekleyeceğim başka bir şey yoksa maçlara geçelim.
Geçelim.
Evet, Spor Toto'da ilk maç Antalyaspor ile Alanyaspor arasında oynanacak hocam. Antalyaspor'un iç sahada on üç maçta yedi galibiyet, üç beraberlik, üç de mağlubiyet aldığını görüyoruz. Alanyaspor deplasmanlarda biraz zayıf bir performansa sahip. on dört maçta iki galibiyet, sekiz de mağlubiyet aldılar. Antalyaspor'un son beş lig maçında iki galibiyeti var. Bunların ikisi de kendi sahasında geldi. Alanyaspor'da sadece son beş maçta hocam sadece bir galibiyet aldı. O da kendi evinde Adana Demirspor'a karşıydı. İki takım da kümeden çok uzakta değil. Antalyaspor otuz üç puanda, Alanyaspor'da otuz bir puanda hocam. Zorlu bir maç, kritik bir maç. Cuma gününün maçlarından bir tanesi.
Evet, e, Cuma günü aslında çok alışkın değiliz. Cuma gündüz maçı bu maç. Bir maç daha var Cuma gündüz maçı. Ve Cuma günü dört tane maç var. Aslında bültene fırtına gibi giriyoruz bu hafta. Antalya derbisinde Antalyaspor'la Alanyaspor karşılaşacak. Sen gerekli bilgileri verdin. Ben birkaç tane daha şey eklemek istiyorum. Bu iki takımın oynadığı son beş maçta ilk golü atan hiçbir zaman kazanamamış. Yani bu beş maçta ilk golü atan takım ya kaybetmiş ya maç berabere bitmiş. Aralarındaki son beş maçta da aynı zamanda Antalyaspor hiç kaybetmemiş. üç galibiyet, iki beraberlik almış. Ve şöyle bir şey daha ekleyeceğim. Bu maçlarda ilk golü atanın e, kazanamadığını söyledik son beş maçta. İlk golü atanın kaybettiği senaryolarda da genelde hep ilk yarı atmış ilk golü atan, ikinci yarı maç tersine dönmüş. Yani birden iki olmuş. Yani bunları aslında iddaa severler için söylüyorum. birden ikiye gidebilirsiniz, üste gidebilirsiniz, çok gol de olabilir. E, karşılıklı gol olabilir. Aynı zamanda da Antalyaspor kazanmaya biraz daha yakın. Gelelim Toto tahminimize. Alanyaspor hocası Sami Uğurlu görevini bıraktı. Görevine son verildi. Ee, Antalyaspor'a karşı yeni bir hocayla gitmeyecekler. Benim bildiğim kadarıyla. Eğer sen yeni hoca biliyorsan bize ilet. Fakat ben henüz bir anlaşma olduğunu duymadım. O yüzden Antalyaspor zaten son haftalarda daha çıkışta.
Evet, henüz yok.
Alanyaspor bir bilinmezlikte. Antalyaspor'un ben iç sahada daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Zaten iç sahada performansı çok yüksek seviyede, özellikle Emre Belözoğlu geldikten sonra ben Antalyaspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Sürpriz iki olarak çıkmaz ama belki sıfır çıkabilir. Daha garanti kupon yapmak isteyenler birin yanına sıfır yazabilir.
Peki hocam, teşekkür ederim. İkinci maç yine Cuma günü gündüz dörtte oynanacak. Kayserispor ile Hatayspor arasında. Kayserispor'un iç sahada on üç maçta dört galibiyet, beş mağlubiyet, dört de beraberlik aldığını görüyoruz hocam. Hatayspor'da deplasmanlarda on iki maçta sadece bir kez kazandı ve dokuz kez de mağlup oldu. Bu galibiyeti de son haftalarda Trabzonspor deplasmanında almıştı.
O maçı da biz zaten bilmiştik Toto yayınımızda. Kayserispor'un son yedi maçta üç galibiyeti var hocam. Hepsi de kendi seyircisi önünde. Hatayspor'da ligde iki maçtır kazanıyor. Son beş maçta da üç galibiyet, iki de mağlubiyet aldı. Kümede kalma adına çok kritik bir maç. Hatayspor'un umutları azalıyor belki ama e, kazandığı puanlarla umudunu sürdürmeye devam ediyor. Kayserispor için e, yani olmazsa olmaz bir maç. Zorlu bir maç. Sen neler düşünüyorsun bu maç için?
Evet, çok zorlu bir maç. Hatayspor iki maçtır kazanıyor. Bunlardan biri Trabzon deplasmanıydı. Sonrasında Sivas'ı mağlup ettiler. Yani Hatayspor'a biz zaten üç dört haftadır benzer yorumları yapıyoruz. Artık kaybedecek bir şey olmayan bir takım ve her maça kazanma parolasıyla çıkıyorlar. Ama karşılarında Kayserispor var. Form grafiği olarak çok yüksek ve Kayserispor Hatayspor maçlarında da aralarında oynanan son altı maçta beş kez kazanan bir Kayserispor var. Sadece bir maç berabere bitmiş. Özellikle bu form grafiğini de göz önünde bulundurursak zaten Kayseri galibiyetine doğru gidiyoruz. Fakat ben şunu söyleyeceğim. Bu haftaki maçlar özellikle kolay görünümlü maçlar. Yani Toto'da bu tarz kolay görünümlü haftalarda ya on beşler çok fazla çıkıyor, ikramiye vermiyor ya da çok sürprizler oluyor. Yani birkaç tane böyle hiç olmayacak dediğimiz sürprizler oluyor. Onlardan dolayı da ikramiye devrediyor. Öyle bir hafta olabilir ve küme savaşı veren takımlar genellikle birbirleriyle oynuyor bu hafta. Birkaç tane daha böyle örnek maç göreceğiz. Ya da kesinlikle mağlup olmasına e, kesin gözüyle baktığımız maçlar oynayacak kümedeki takımlar. Ben bu maçta Kayserispor'un kazanacağını düşünmekle beraber Hatayspor galibiyetine de eğer bütçeniz varsa bir sürpriz ayırın diyorum. Aynı Trabzon maçında olduğu gibi bu maçta da Kayserispor ağır favori, Hatayspor oynanma oranı çok düşük. O yüzden Hatayspor kazanırsa elimiz çok fazla güçlenebilir. Berabere biteceğini düşünmüyorum ama dediğim gibi bütçeniz varsa iki seçeneğini de koymak aslında oldukça ideal.
Evet, yüzde on ikilik bir oynanma yüzdesi var şu anda. Ee, Kayserispor'un böyle kritik bir maçta yüzde yetmiş iki ile zaten favori olması normal ama bu oran bana da yüksek geldi. Değerlendirilebilir hocam. Ben de seninle aynı görüşteyim. Üçüncü maçımız Bodrum Futbol Kulübü ile Fenerbahçe arasında oynanacak. Ee, Cumartesi günü akşam hocam bu maç sekiz buçukta. Çok fazla istatistiğe gerek yok aslında. Bodrum kümede kalma savaşı veriyor. Evet, ancak e, şampiyonluk yolunda puan kaybına tahammülü olmayan bir Fenerbahçe var. Bu maçta kaybedeceği iki puan yani belki de şampiyonluğa elveda, elveda edecek Fenerbahçe'ye. Ben bu maçın e, direkt iki olacağı görüşündeyim. yüzde seksen beş gibi bir oynanma var ama bu maçta sürpriz çıkacağı görüşünde değilim açıkçası.
Ben yüzde seksen beş oynanmanın düşük bile olduğunu düşünüyorum. Yani yüzde doksanların üstünde bir beklentim vardı. Belki Cuma'ya kadar yükselebilir. Aynı görüşteyim tamamen. Çok fazla bir şey de söylemeyeceğim. Fenerbahçe bu maçı kazanacaktır. Kazanmak zorundadır. Kazanamazsa da kendi bilir. Bunu biz her hafta söylüyoruz zaten. Fenerbahçe bu maçta sürprize yer vermeyecektir. Samsunspor maçından örnek verenler olabilir ama Samsun'la Bodrum aynı takım değil. E, Bodrum'u Fenerbahçe'nin rahat yeneceği görüşündeyim.
Evet, bir de o maçta İskoçya dönüşüydü. E, takım yorgundu, dinlenecek zaman yoktu vesaire vesaire. Dediğim gibi karşısında da Samsunspor vardı. Devam edelim hocam. Dördüncü maç Konyaspor Gaziantep Futbol Kulübü. Konyaspor'un iç sahada iyi bir performansı var. on üç maçta beş galibiyet, beş beraberlik aldılar. Gaziantep'in deplasman karnesi kötü. on iki maçta sadece iki kez kazanabildiler. sekizde mağlubiyet aldılar hocam. E, Gaziantep Futbol Kulübü rahat bir görüntüdeydi. Ancak son haftalarda aldığı e, başarılı sonuçlarla Avrupa potasına yakın bir yerde bulmuş oldu kendini. Bir anda üstteki takımların da puan kaybetmesiyle beraber şu anda sadece altı puan uzaktalar ilk dörtten. Konyaspor'da hocam dört puanla kümenin hemen üzerinde yer alıyor. on üçüncü sırada otuz bir puanı var. E, Konyaspor evinde iyi bir takım ama ben Gaziantep'in Avrupa hedefinden dolayı bu maçta maç sonucu iki olma ihtimalini e, değerlendirmek istiyorum aslında. yüzde on beş gibi de bir oynanmanın olduğu yerde Gaziantep Futbol Kulübü değerlendirilebilir gözüküyor benim gözümde.
Katılıyorum. Gaziantep Konya'ya göre şu anda çok daha form grafiği olarak yüksek ilerliyor. Konyaspor evet evinde iç sahada başarılı sonuçlar alıyor fakat bunu oyununa tam olarak yansıtabilmiş mi diye sorarsan çok fazla söyleyemem bunu. Yani her maç böyle bir gitgelli oynuyorlar. Çok fazla pozisyon da veriyorlar fakat kalecinin ve savunmanın başarılı oyunuyla kalelerini gole kapatıp bir şekilde gol atıp kazanmayı başarabiliyorlar. Antep her zaman söylüyoruz. İçeride çok daha iyi bir takım ama dışarıda bunu yansıtamıyor. Ama gittiler son maçta Beşiktaş'ı yendiler. E Beşiktaş'ın hali ortada. Beşiktaş'ı bu aralar yenmeyeni dövüyorlar gibi bir durum söz konusu oldu yine. Tabii bu hafta derbi var. Farklı reaksiyon çıkabilir işin içinde. Ama e, özellikle şunu da ekleyecektim unutmadan tekrar söyleyeyim. Hafta içinde de İstanbulspor'a kaybettiler. Az kadro çıkmasına rağmen Beşiktaş. Ama Gaziantep'in bu kadar iyi performans olmasına rağmen son dönemde deplasmanda Beşiktaş dışında on hafta üst üste kazanamamak bence deplasman kabusunu hala tam olarak bitirmemiş e, yönde açıklanabilir. Konyaspor evinde bu kadar iyiyken ben öncelikle bire yönleneceğim. Ama senin söylediğine de son derece saygı duyuyorum. Bütçeniz varsa bu zaten her maçta genellikle bunu söylüyoruz. Aralarından seçebilirsiniz en azından. Çünkü zam geldiği için hepsini bir iki bir iki yazmanızı önermiyorum. Aralarından hangisini daha çok hissediyorsanız onu seçersiniz. Ve biz e, yine Perşembe günü bize mesaj atarsanız Perşembe, Perşembe akşam biz hangisini seçtik onu görürsünüz. Çünkü biz de hepsine bir iki oynayamayız illaki. Ama ben bu maçta Konyaspor'un kazanacağı görüşündeyim. Demin de söylediğim gibi bir plase olarak ikiyi yazabiliriz.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. Beşinci maç yirmi dokuz Mart günü oynanacak. Cumartesi günü Sivasspor ile Adana Demirspor karşı karşıya gelecek. E, Sivasspor ligde kalmak istiyorsa bu maçı kesinlikle yenmek zorunda zaten. Adana Demirspor ligden düştü. E, bu tarz bir yorumu Hatayspor Adana Demirspor maçında yapmıştım. E, Hatayspor bu maçı yenmek zorunda demiştim. Bir demiştik. O maç iki bitmişti. E, <laughs> yine öyle bir maç olur mu yoksa ev sahibi kazanır mı hocam burada?
Şimdi eğer Sivasspor'un başında hala Ömer Erdoğan olsaydı Burada ben bir sürpriz denerdim. Ya sıfır ya iki sürprizini denerdim. Zamanında biz bunu Adana Demirspor Antalyaspor'la oynarken yapmıştık mesela. Çünkü kötü giden bir takım varken bu tarz maçlarda özellikle düşmüş ya da düşmeye yakın takımlar artık son maçlarımız kendimizi gösterelim havasında oynadığı için bir sürpriz yapabiliyorlar. Ancak Rıza Çalımbay Sivasspor'un başına geldikten sonra Sivasspor'da oyun olarak bir çıkış olduğunu gözlemleyebiliyoruz. İlk maçta zaten Göztepe'yi mağlup ettiler içeride. Deplasmanda Hatay'a karşı kaybettiler ama Hatay'da gerçekten ligin şu an form olarak en yüksek seviyedeki takımlarından biri diyebileceğimiz bir takım. Çünkü artık kaybedecek bir şey olmayan bir takımdan her şey beklenir ve yakaladıklar mı atıyorlar yani. Sivasspor iç sahada özellikle çok daha iyi seyircisiyle kümeye tutunmayı kendine bir görev edinmiş takım görünümünde. O yüzden ben bu maçta bir sürpriz çıkacağını zannetmiyorum. Özellikle bu hafta küme savaşı veren takımlar birbiriyle oynarken mesela Kayseri ile Hatay oynuyor. Antalya ile Alanya oynuyor. Ne bileyim Fenerbahçe karşısına çıkıyor Bodrum. Sivasspor onlardaki puan kayıplarının ardından burada kazanırsa belki bu, bu hafta kendini kümenin dışına atabilir. Farklı kazanma ihtimali de var. O yüzden ben yeni hocasıyla beraber Sivasspor'un burada sürprize izin vereceğini düşünmüyorum. Direkt bir diyorum.
Peki hocam, altıncı maç Samsunspor Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. İç sahada on üç maçta sekiz galibiyet üç mağlubiyet alan bir Samsunspor var. Kasımpaşa'da deplasmanlarda biraz daha iyi. on dört maçta dört galibiyet altı mağlubiyet aldılar. Samsunspor'un hocam son altı maçta sadece bir kez yenildiğini görüyoruz. üç de galibiyet çıkardı bu maçlarda. Kasımpaşa'da son beş maçta sadece evinde Alanyaspor'u iki bir mağlup etmeyi başardı. Ee, yani iyi bir takım aslında Kasımpaşa ama ne zaman ne yapacağı gerçekten belli olmuyor. Kesin yener dediğimiz maçlarda puan kaybediyor. Kaybeder dediğimiz maçlardan puan çıkartabiliyor. İlginç bir takım ancak Samsunspor üçüncü sıradaki yerini sağlama almak adına e, evinde çıkacağı her maçı muhtemelen kazanma parolasıyla çıkacaktır.
Evet, kesinlikle. Zaten yayının başında da söyledim. Bu haftaki maçlar çok net şu olur şu olur diyebileceğimiz maçlar gibi duruyor. Ama bu birazcık korkutucu aslında. Her maçta böyle bir sürprize gidebilecek şeyler olabilir. O yüzden hangisini seçeceğinizi bilmek çok önemli. Bu maçta da bu sefer bir iki yerine sıfırı ben size önerebilirim birin yanında. bir kesinlikle diyeceğim. Ben de Samsunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Ancak Kasımpaşa'nın kesinlikle kazanamayacağını düşünüyorum. Çünkü son dokuz maçta yalnızca bir galibiyet almış. Deplasmandaki maçlardan bahsediyorum. Onu da Adana Demirspor karşısında almış. Yani deplasmanda son dokuz maçtır kazanamayan Adana Demirspor'u saymazsak bir Kasımpaşa var. Samsunspor'a karşı da kazanacaklarını düşünmüyorum. Özellikle onlar da bir hoca değişikliğine gitti yakın zamanda. Hoca değiştirdikten sonra biraz daha iç saha dış saha ayrımını yapabilen bir takım bürün, kimliğine büründüler. Çünkü ligin başlarında özellikle dış sahada sanki biraz daha iyi bir Kasımpaşa vardı. Ama sonrasında kendi evinin avantajını daha çok kullanmaya başlayan bir Kasımpaşa oluştu. Samsunspor'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Rahat da kazanacağını düşünüyorum. Ancak dediğim gibi sürpriz yazmak isteyenler bu maça sıfır yazabilir. Benim tercihim direkt bir olacak.
Peki hocam, yedinci maç Trabzonspor Göztepe. Ev kendi seyircisi önünde sadece iki mağlubiyet almış bir Trabzonspor. Deplasmanlarda da sadece bir galibiyet almış bir Göztepe var. Fırtına gibi giden bir Göztepe vardı hocam, ancak son yedi maçtır kazanamıyorlar şu anda. dört mağlubiyet, üçte beraberlik aldılar. Trabzonspor da son altı maçından üç galibiyet, üçte mağlubiyet aldı. E, hoca değişmişti Trabzonspor'da. Fatih Tekke geldi. Geldiği gibi de fırtına gibi başladı. Geçen hafta Başakşehir deplasmanında üç sıfır yendi. Seyircisiyle buluşacak Fatih Tekke. Hocam e, ilk karşılaşma, ilk buluşma. Romantik bir akşam olacak Trabzon'da. Sonucunda hüsran mı olur yoksa Trabzonspor e, güle oynaya evine geri mi döner? Ne diyorsun hocam?
Yani bunları sana alışılmış içgüdülerin söyletiyor aslında. Bu tarz şeyler çünkü Trabzonspor'un sürpriz yapmayı sevdiği şeyler. Her şey çok güzel. Dört dörtlük yeni hoca gelmiş. Deplasmanda ilk maçı almışsın. Hocanla buluşuyorsun. Mükemmel bir oyun, mükemmel taraftarlar. doksanda bir gol yersin, bir sıfır yenilirsin. Trabzonspor bunları zamanında çok yaptı. O yüzden bu maçta da iki olur diyeceğim şimdi, olmayacak. Ee, ben de bir olacağını düşünüyorum tabii ki. Trabzonspor'un kazanacağı görüşündeyim. Göztepe çünkü çok kötü gidiyor ve artık Göztepe e, yerini de kaybetmek üzere. Orada da Antep'in az önce gelebileceğini söylemiştik. Beşinci sıra da çok önemli. Çünkü Türkiye Kupası'nda ilk dört sıradan birisi final oynar ya da kazanırsa beşinci kişi de beşinci takım da Avrupa kontenjanını alabilecek. O yüzden beşinci sıra da önemli ve Göztepe orayı da kaybetti. Oraya da e, gittikçe uzaklaşmak üzere oralardan. Bu maçta da kaybederse artık oralarla alakalı bir hedefi bile kalmayabilir. Ancak ben yine oynanma oranıyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Trabzonspor sürprizleri yapmaya, yaptırmaya özellikle rakipleri için açık bir takım. Ben bu maçın kuvvetle bir olacağını düşünüyorum. yüzde doksan beş ihtimalle bir olacağını düşünüyorum. Ama bir terslik olursa sanki sıfırdan ziyade yine Göztepe kazanıra doğru gidebiliriz gibi duruyor. Çünkü yüzde onun altında bir Göztepe kazanır ne olursa olsun hiç mantıklı değil. Yani Göztepe form olarak kötü olabilir ama kadro hala aynı kadro. Bu takım zamanında çok iyi top oynadı. Bu takım zamanında çok sürpriz galibiyetler aldı. Burada da galip gelirse çok fazla sürpriz olmaz. O yüzden ben sürpriz aramak isteyenlere öneriyorum. Ancak demin de söylediğim gibi Trabzonspor'un rahat kazanacağını düşünüyorum.
Evet, her an her şey olabilir hocam, öyle bir maç. Gelelim bültendeki sekizinci maça. Ligimizde haftanın maçı hocam Beşiktaş Galatasaray. E, istatistik vermeye gerek yok. Derbi sonucunda çok kötü bir Beşiktaş. Yani gerçi aslında kötü gitmiyordu. Yeni hoca geldikten sonra biraz toparlandılar. Ancak son maçlarda özellikle ligdeki son iki maç ve hafta içi oynadıkları hazırlık maçı e, taraftarı düşündürmeye başladı. Rafa Silva o maçta sakatlandı. Taraftar iyice düşünüyor. Diğer tarafta da milli araya e, mutlu moralle giren bir Galatasaray var. E, Milli aralar genelde Galatasaray'a iyi geliyor ama bakalım e, bunun dönüşü ne olacak? Şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın kaderini belirleyebilecek maçlardan birisi hocam. Yorumunu ve tahminini açıkçası merak ediyorum.
Yani Galatasaray'ın kaderi aslında birazcık Fenerbahçe gibi değil. Yani Galatasaray'ın şu an çok büyük bir avantajı var. Kalan maçlarda üç beraberlik hakkı bile var. Yani üç kere berabere kalsa bile altı maçını kazandığı sürece Fenerbahçe isterse bütün maçlarını kazansın, Galatasaray yine şampiyon oluyor. Yani Fenerbahçe kadar üstünde bir baskı yok. Bu maçta da Beşiktaş tarafından baktığımız zaman kötü giden bir Beşiktaş var son bir iki haftadır. Evet. Oyun olarak da kötü giden bir Beşiktaş var. Yani skordan bağımsız olarak oyun olarak da çok kötü oynayan bir Beşiktaş var. Ama şunu hatırlatacağım. Ligin ilk yarısında Galatasaray'ın bu performansından çok daha üst bir performansta olan fırtına gibi giden Fenerbahçe'ye karşı çok kötü giden dokuz maçtır kazanamayan bir Beşiktaş vardı ve bir sıfır kazanmıştı o Beşiktaş. Şu an aynı şans yine ellerinde ve bu maç artık sezonu kurtarma maçı. Çünkü gelinen noktada Beşiktaş taraftarı birazcık Fenerbahçe'ye doğru böyle bir yanlama sevdasına bürünmüşken, Galatasaray'ı bu kadar düşman bellemişken, çünkü hem Galatasaray taraftarlarından hem Beşiktaş taraftarlarından özellikle sezon başındaki Süper Kupa maçından sonra da birbirlerine karşı bir böyle atışma, bir böyle çekememe ya da birbirine ben senden daha iyiyimi kabul ettirme çabaları var. Özellikle bu sezonun başında çok vardı bu. Sonra Beşiktaş erken koptu. Bu maçta da artık Beşiktaş kazanıp seyircisine hediyeyi vermek istiyor. Yani Beşiktaş maçı kazanırsa taraftar sezondaki kötü gidişi şunu bunu unutur. Biz Galatasaray'ı yendik derler ve daha da önemlisi lig tarihimizin tek namağlup şampiyonu Beşiktaş. Şimdi Galatasaray son dokuz haftaya namağlup girdi. En zor maçı bu maç kağıt üstünde. Bu maçta Beşiktaş eğer kazanamazsa Galatasaray'ın namağlup olma şansı var. Namağlup şampiyon olma şansı var. Beşiktaş bu ünvanı da ellerinden almak istiyor. Bunlara bakarsak istatistik şu bu hiç önemli değil. Beşiktaş'ın kazanma ihtimali elimizde var. Öbür tarafta Galatasaray her maça kazanma ihtimaliyle çıkıyor. Yani sözün özü ben bu maçı kapatıyorum arkadaşlar. Ben bu maçta hiç riske girmiyorum. Ee, hangisine daha yakınsın diye soran olursa beraberliğe daha yakınım. Beraberliği hiç konuşmadık ama bu maçın berabere bitme ihtimali daha yüksek görüyorum. Onun dışında iki takımdan birinin kazanma ihtimaline aynı uzaklıktayım. Zaten o yüzden maçı kapatıyorum. Ben bu maçta risk almak istemiyorum Savaş.
Peki bütçesi olmayanlar için de ben bu maça tekten iki girmelerini öneririm. Galatasaray'ın böyle bir Beşiktaş'ı yakalamışken Fenerbahçe'nin düştüğü hataya düşeceğini pek ihtimal vermiyorum. O yüzden tekten iki yazabilirsiniz arkadaşlar. Bütçeniz çok fazla yoksa. Evet, ligimizdeki son maç hocam Eyüpspor ile Başakşehir arasında oynanacak. E, bu maçta otuz bir Mart günü oynanacak hocam. E, bayram geldiği için otuzunda pazar günü. Bu maç pazartesi günü oynanacak. Evet, şöyle bir bakıyorum hocam. Eyüpspor iç sahada on üç maçta sekiz galibiyet, üç beraberlik, iki de mağlubiyet almış.
E, son altı lig maçında sadece bir kez kazanabildi Eyüpspor. Kötü bir gidişi vardı ama biraz toparlanıyor gibi futbol olarak da. Başakşehir'de deplasmanlarda on iki maçta sadece üç kez kazanabildi. Geçtiğimiz haftada Trabzonspor'a karşı üç sıfır mağlup olmuştu. O maçın üstüne milli ara girmesi belki onlar için iyi olmuştur. Moral olarak belki biraz toparlanmış olabilirler. Ancak Eyüpspor ilk dördü kovalıyor. Beşiktaş'ın Galatasaray karşısına çıkacağı haftada evinde hata yapmak istemeyecektir. Ama karşısındaki rakip de gerçekten zorlu bir rakip. Zorlu ve keyifli bir maç bekliyorum ben. Ve ev sahibi galibiyetine biraz daha yakınım bu maçta.
Evet, senin gibi düşünüyor çoğunluk. Çünkü Eyüp'e de oynanma gerçekten yüksek seviyede. Başakşehir hani o kadar yabana atılacak bir takım değil aslında. Eyüp bir de kötü giderken. Ben bu maçta düşünülenin aksine bir seçeneğinden ziyade sıfır seçeneğini daha ihtimalli görüyorum. Bu maçın ben berabere bitme olasılığını daha yüksek görüyorum. Ancak Eyüpspor'un kazanma ihtimali de gerçekten yüksek. Ona da katılıyorum. O yüzden ben bu maçta çok uzatmayacağım. bir sıfır çifte şansı önereceğim direkt. iki olacağını düşünmüyorum. Ben bu maçta Eyüpspor'un kaybetmeyeceği görüşündeyim.
Peki onuncu maçta devam edelim hocam. Biz istemedikçe geliyor Almanya Bundesliga. Borussia Dortmund ile Mainz karşı karşıya gelecek. Dortmund'un iç sahada on üç maçta yedi galibiyetlik bir performansı var. Mainz'da deplasmanlarda on üç maçta yedi galibiyet almış bir takım. E, Dortmund evinde hocam son altı maçta Mainz'ı sadece bir kez yenmiş ve Mainz benim beğendiğim bir takım. Özellikle büyük maçlarda birçok kez sürpriz yaptığını gördük. E, Leverkusen'e karşı olsun, Münih'e karşı olsun, Dortmund'a karşı olsun. E, her an sürpriz yapabilecek bir takım ve Bundesliga'nın belki de en ters, en pis takımı Mainz sıfır beş. E, yüzde on altılık bir beraberlik, yüzde on altılık bir Mainz galibiyetinin olduğu yerde ben birden ziyade direkt sıfır ikiye bile gidebilirim bu maçta.
Evet, senin tam seveceğin tarzda bir maç ve tam seveceğin tarzda oranlar. Ben de katılıyorum. sıfır ikiye gitmemek için hiçbir seçenek yok. Ancak ben bu maçın üç sonucu açık olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, seyircilerimizden rica ediyorum. Perşembe günü bize yazarlarsa, kuponlarını da atarlarsa diğer maçlarla alakalı, o kuponlardaki maçlarına göre almış oldukları risklere göre ben bu maça onlar için bir analiz yapabilirim. Bu hafta biraz boşluğum var. Bu maça en doğru nasıl oynamaları gerekiyorsa onlara o tahmini verebilirim. Çünkü kuponumuzu şekillendirdikten sonra en sona bırakmamız gereken maç bu maç bence. Ee, ben Dortmund'un bu sene bizi çok üzdüğünü biliyorum. Bu sene çok yaktılar bizi. Deplasmanda daha çok bunu yaptılar. İç sahada daha iyilerdi fakat bu maçta da yine sevenlerini üzebilirler ve oynanma oranı çok yüksek. O yüzden savaşa katılıyorum. Ben de sıfır ya da ikinin daha yakın olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi mesaj atarsanız kuponlarınıza göre bu maça da şekil verebiliriz.
Peki hocam, teşekkür ediyorum. on birinci maç Belçika'dan geliyor. Uzun zamandır yoktu Belçika. Ee, Belçika'da playofflar başladı hocam. Kulüp Brugge ile Anderlecht karşı karşıya gelecek. Kulüp Brugge şu anda ikinci sırada otuz puanda, Anderlecht de yirmi altı puanla dördüncü sırada. Ee, Brugge hocam ligde son iki maçını kazandı playofflar başlamadan önce. Anderlecht de son beş maçında üç galibiyet, iki de beraberlik çıkardı. Ev sahibi iyi top oynuyor. Şampiyonlar Ligi'nde de gördük. E, rakipleri karşısında gayet iyi futbol oynadılar. Atalanta'yı elediler. Aston Villa'ya biraz şanssız şekilde elendiler belki de. Kendi evinde on kişi kalmasaydı Aston Villa'yı bile eleyebilirdi belki de.
E, benim favorim bu maçta ev sahibi. Ancak bir sürpriz çıkar mı? Onun yorumunu da senden almak istiyorum.
Ben çıkacağını düşünmüyorum. Kulüp Brugge'ü özellikle Atalanta eşleşmesinde iki maçta da doksan dakika izledim. Zaten bildiğim, beğendiğim bir takım. Bu sene ben Bel- Belçika'da Kulüp Brugge'ün şampiyonluk şansının fazla olduğunu düşünüyorum. Şu an her ne kadar ikinci de olsalar. Anderlecht ise sezon içerisinde iyi bir görüntü vermedi. Son haftalarda biraz çıkışta olması Kulüp Brugge deplasmanında sürpriz yapacakları anlamına gelmez. Ben bu maçta direkt bir diyorum.
Peki hocam, on ikinci maç Fransa'dan Monaco ile Nice karşı karşıya gelecek. Zorlu bir maç yine. Monaco iç sahada on üç maçta dokuz galibiyet, iki beraberlik, iki de mağlubiyet aldı. Nice'in de deplasmanlarda on üç maçta beş galibiyet, dört mağlubiyet, dört de beraberlik aldığını görüyoruz hocam. E, iki takım arasındaki maçlara baktığımda Monaco evinde hocam son iki maçta Nice'e karşı kaybetti. Ve Monaco ligdeki son beş maçından üç galibiyet çıkardı. Nice de ligde dört maçlık bir galibiyet serisi vardı. Bu serinin ardından bir mağlubiyet, bir de beraberlik aldı. E, sürprize açık bir maç gibi sanki hocam. Ne olacağını ben, e, çok kestiremedim. Bir de seni dinleyelim.
Evet, yani bu maçta beraberlik ihtimali yüksek. Çünkü Monaco dokuz kez kazanmış baktığın zaman. Nice de dokuz kez kaybetmemiş yaptıkları on üç maçta iç saha ve dış saha olduğu için. Yani Nice aslında zorluk yaratabilecek bir takım Monaco'ya karşı. Ama Monaco'nun kendi evinde e, bir şekilde kazanma alışkanlığı var. Özellikle büyük maçlarda iki bir geriye de düşseler işte seksen beşte seksen sekizde atıyorlar, üç iki kazanıyorlar. Monaco'nun pes etmemesinden dolayı ben bu maçta çifte şans kullanalım diyorum. bir sıfıra yönlenelim diyorum. Nice'in kazanacağını düşünmüyorum. Çünkü son haftalarda özellikle formda bir Monaco var. Tamam, Nice de formda ama bir iç saha avantajı kesinlikle mevcut. O yüzden ben bir sıfır çifte şans diyeceğim ama sıfıra sanki biraz daha yakınım. Öyle Nice'i de yabana atayım, Monaco kesin kazanır diyemiyorum. Bütçesi olmayanlar için sıfırı öncelikle öneriyorum ama bir sıfır çifte şans en garanti tercih olacaktır.
Peki hocam, teşekkürler. on üçüncü maç, e, Hollanda'dan geliyor. P S V ile Ajax karşı karşıya gelecek. Ligdeki ilk iki sıradaki takım. P S V Ajax'ın altı puan gerisinde hocam. Ve evinde üç maçtır Ajax'a karşı kazanan bir P S V var. Bu da yine istatistiğin çok fazla önemli olmayacağı bir maç aslında. Yorumlarını alalım, tahminini alalım.
Yani iki takım da yine çok yakından takip ettiğimiz takımlar. Ben özellikle iç saha deplasman farkına baktığımız zaman P S V'nin bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Bu maç da büyük maç olduğu için sürprize açık mı? Açık ama sanki bültendeki her maç bu, bu hafta hem kolaymış hem zormuş gibi duruyor. O yüzden ben bu maçta diğerlerinde çok fazla kullandığım için çifte şans kullanmayı ihtiyaç duymuyorum. P S V kazanır diyorum.
Peki hocam, on dördüncü maç benim burnuma pis kokular getiren maçların başında geliyor. Barcelona ile Girona karşı karşıya gelecek. Yani ne alaka bu maç? Girona eski Girona değil sonuçta. Şu anda yani kümenin hemen yedi puan üstünde bir Girona. Ee, diğer tarafta da kendi seyircisi önünde Bar- Real Madrid'le puan puana şampiyonluk yarışı içinde olan bir Barcelona var. Hata yapar mı? Bana sanki yapar gibi geliyor bu maçta. yüzde doksan ikilik bir Barcelona oynanması da var.
Çok zor ama olmayacak diye bir kural da yok tabii ki. Bilmiyorum, sen sürpriz bekliyor musun bu maçta?
Valla biliyor musun, benim de en çok e, işkillendiğim maç bu maçtı. Çünkü yüzde doksan iki çok yüksek bir oran. Ve hani ne olursa olsun Girona geçen sene kendini kanıtlamış. Hala belki onun izlerini taşıyabilecek bir fırsat yakaladı mı? Onlarla alakalı bir şeyler gösterebilecek bir takım olduğu için ben de bu maçta bir sürpriz aranabilir diyorum. Bütçenize göre bir sıfır iki bile yazabilirsiniz. Çünkü biri bırakmak çok ideal değil. Ama ben iki olacağından ziyade sanki sıfırın biraz daha ihtimalli olacağını düşündüğüm için bir sıfır çifte şansa gidelim diyorum. Ha, bütçeniz yoksa tabii ki bir yazacaksınız. Barcelona'yı karşıma almak gibi bir niyetim yok. Ama Girona'nın bu maçta özellikle oynanma oranına baktığımız zaman, Barcelona'nın son haftalarda iyi gidişi, rahatlamasına baktığımız zaman sürprize açık bir maç olarak önümüzde duruyor. Çünkü bu maçta puan kaybetse bile Barcelona aynı şampiyonluk ihtimalini devam ettirecektir. O yüzden dediğim gibi bir sıfır ihtimalini yazabiliriz.
Peki hocam, son maç İtalya'dan Napoli-Milan, Forza Napoli diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Ee, son maçlarda biraz formsuz da olsa ben yine çifte şans kullanmadan Napoli'ye bu maçta bir atacağım. Yenilse de yenilse de hiç fark etmez. Napoli her zaman Napoli'dir benim gözümde. Bilmiyorum, sen bu maça nasıl bir tahmin yapacaksın?
Evet, Galatasaraylıysanız, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Trabzonsporluysanız kendi takımınızın maçlarına bu şekilde duygusal oynayabiliyorsunuz. Savaşta bir Napoli'li olduğu için Napoli'nin maçlarında hiçbir şekilde çifte şansa izin vermiyor, özellikle iç sahadaysa. Ben de Napoli'nin kazanacağını, kazanacağını düşünüyorum. Kazanacağı görüşündeyim. Fakat Milan'ın özellikle daha önemsiz maçlarda puan kaybedip önemli maçlarda sürpriz galibiyetler almasından dolayı bu maça da bir iki ihtimalini öneriyorum. bir iki yazabiliriz. Fakat dediğim gibi birçok çifte şans önerdim. Ben bu kadar çifte şans oynamayacağım. Sizin de bu kadar fazla özellikle zam gelmişken çifte şans oynamanızı önermiyorum. Bu önerdiklerim arasından artık üç tane dört tane hangisi size uygunsa onları seçebilirsiniz. Ben birin yanında sıfırdan ziyade iki ekliyorum bu maça da.
Peki hocam, değerli yorumların için teşekkür ediyorum. Kazançlı bir hafta e, bizimle olsun, şans bizden yana olsun diyorum. Bizi izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hafta içinde dediğim gibi, hocamızın dediği gibi Instagram'dan yazabilirsiniz. Kuponlarınızı birlikte şekillendirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.
Ben de izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, bol şans diliyorum.